Arkadaşlar bugün arkadaşlar mobilden Freddy 1 oynuyoruz. Bu arada Freddy'nin tüm oyunlarını mobilden oynayacağız arkadaşlar. Bu arada ben de şok oldum. Yalan sandım ama Android oyun diye bir tane Android oyun kulüp diye bir tane site var. Oradan bunu yükledim. İnanamazsınız. Onu videonun sonunda göstereceğim siteyi. Neyse şimdi başlayalım. Ben bunu önceden bilgisayarda oynadım. Tablette olduğuna şok oldum. Tablette yalnız bu Google'dan bir tane siteden yükleniyor. Nasıl yüklendiğini göstereceğim. Başlayalım. Help Wanted. Freddy Fazbear Pizza. Gerçekten açılıyor mu bu arada? Hiç denemedim. Abi, abi dur abi. Abi anama. Ha, yürü git. Nereden açılıyor bu telefon? Oyunda korkan da kusura bakmayın. Bunun etrafı nasıl bakılıyor? Böyle mi? Hı? Tamam. Nasıl bunu mobile getirdiniz ya? Kamera. Hı? Çok şokum. Kim yok? A1C. Benim çok çok eski sınıfım. 2A olmadım ben. 2B de olmadım. 4A da olmadım. 4B de olmadım. 6 bilmem ne de olmadım. Lan! Arkadaşlar biraz korkan. Daha saat 1 ya. 6 olana kadar şey yapacaktık galiba. 5 saat var. Korkuyorum. Bunu nasıl mobile getirdiniz oğlum? O ne? 3. Bu ne oğlum?
Allah'ım sen bana yardım et yarabbim. Çok korkunç. Kameradan ayrılmak istemiyorum. Korkuyorum. Kameradan çıkmayacağım, tamam mı? Saat 5'e kadar kameradan hiç çıkmayacağım. Hep kameraya bakacağım. Sorry, out of order. Bu altı da niye gözükmüyor? Kamera displayed audio only. Ha, kitchen nereydi ya? Mutfaktı. Aynen mutfak. Duruyor musunuz yalnız? 3. Bunlar hala 3 kişi, kimse yerinden oynamıyor. Bunlar sanki 4-5 kişiydi ya. Saat 2 olmuş bu arada. Kim çıktı? Freddy mi? <sighs> Oğlum korkarım ben. Ben korkarım işte. Bana bunu yapmayın. Ne oluyor la? Bilgisayar bir şey oldu. Bir yanımda hem bilgisayar hem de tablet var. Arkadaşlar bu arada tablet olduğuna inanın bakın. Çık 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 çık. Hem bilgisayar olsaydım mouse'u görürdünüz. Ben korkarım. İyi ki Freddy yerinden çıkmış. Ben en çok Freddy'den korkarım. Ben diğerini kameralarda bulayım ya. Bu kapı açık mıydı? Neyse bilmiyorum. Orada biri mi var? Ay, bana böyle gelmeyin işte ya, ben korkuyorum. Bir şey mi vardı orada? Lan! Lan şarj 4 kalmış. 3 kaldı.
Hayır lan. Bitme. Sıfır. Hayır. Hayır yapma. Freddy çıkacak. Biliyorum Freddy çıkacak. Değil mi? Çıkarsan Allah senin belanı. Ay. Hocam. Ne oldu lan? Bir şey olmadı mı? Bir şey olacak sanmıştım. <laughs> Bilgisayardan öldürdüm. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu çekeceğim ya. Bunu çekip yükledikten 2-3 gün sonra ben bunun ikinci oyununu çekeceğim. Ben bunun tüm oyunlarını çektikten sonra hepsini seri yapacağım. Çekeceğim. Arkadaşlar neyse, bu videomuz da bu kadardı ve bay bay.